Yeni kitapların gelmiş. <laughs> Hemen bakalım.
Makas getir çabuk.
Makası. İstiyorsan sen al gel hemen.
Dur ben vereyim.
Tamam. Limonumuz da çok heyecanlı. Limon.
Paylaşacak mısın?
Acele etme, evet.
Buyurunuz efendim. Paylaşacak mısın bunu baba?
Evet.
Aa, YouTube'a mı koyacaksın?
Evet.
Nasıl?
Aç bak bakalım.
Arkadaşlar çok merak ediyordum.
Limon da kokluyor. Yemek mi bana geldi diye. Limonla beraber kitap açılışı.
Anne dur, makasla için bitmemişti. Veya tamam. İyi iyi tamam. Dört kitap gelmiş arkadaşlar. Çok sabırsızlanıyorum.
Limon ne haber? Kitap mı gelmiş ablaya?
Bu ne ab- abicim?
Onu koyabilirsin.
Aa, limon.
Yok, yana koy.
<laughs> Aa, şu şeyin devamı gelmiş bu. Şeyin devamı bu.
Neyin devamı?
Şu hani kitabımın gelmişti ya.
Hangisi o?
Şunun devamı bak, aynı kişiler var.
Aa evet.
Bak aynı kişiler var.
Başka ne varmış? Gel oturup bakalım.
Profesörün Sırrının Peşinde var. Kayıp haritanın peşinde var. Ee, sonra bakayım. Karaltı Çetesinin peşinde var. Porsuk Çetesi var.
Hmm, o da farklı herhalde.
Bu Porsuk Çetesi farklı, evet.
Peki o kitapları kim yazmış?
Bu kitapları hmm, Mustafa ORAKÇI yazmış.
Ön tarafında var herhalde. Mustafa ORAKÇI yazmış, evet.
Yani Türk yazmış.
Bir set halinde satılıyor arkadaşlar, değil mi?
Şu, evet. Şuna bakalım.
O ayrı bir kitap.
Bunu Claude Comlink yazmış. Yani bu İngiliz tarafından yazılmış. O zaman bunu ayrı bir yere koyacağım ben. Bu yankine ben ilk önce şey bir iki var mı bunun?
Hangisini okuyacaksın ilk önce?
Hmm.
Var sanırım, arkasında yazıyor bak.
Aa evet dur. Bir dakika.
Bak tam o arka tarafın.
Bak şu üç diyor.
üç.
Hah bir. Bunu okuyacağım.
Hangisi bir, hangisi iki, hangisi üç, hangisi dört, onlara bakalım mı?
Bu bir.
İsimlerini oku istiyorsan ben göstereyim. Hemen kameraya göstereyim.
İlk kayıp haritanın peşinde. Bir numara.
Tamam.
Bunu okuyacağım.
Hı hı.
Sonra Karaltı Çetesinin, Çetesinin Peşinde iki okuyacağım.
Hı hı.
Böyle. Sonra e, Profesörün Sırrının Peşinde üçü okuyacağım. Sonra e, Dördüncü olarak Tehlike Peşimizde'yi okuyacağım. Sonra da Porsuk Çetesi'ni okuyabilirim. Ama Porsuk Çetesi yani seri halindeydi. Herhalde yirmi tane kitapta, yani yirmi tane vardı ya, bu dört tanesi geldi, bir tanesi daha geldi, beş.
Ona bakarız sonra. O, o seri halinde değil herhalde.
Yani evet, bunun evet yani seri halinde de olabilir. Çünkü bunlar gibi o da.
Bir tanesinin içini gösterelim. Birinci
Ee, tamam. Kayıp haritanın peşindesini göstereyim arkadaşlar. Böyle e, evet, yazıları çok güzel.
yazıları çok güzel.
Size e, bir şey daha göstereceğim.
Biraz daha göster.
Aslında bir şey daha göstereceğim bundan başka. Bunu göstereceğim de şimdi buna benzer bir şey göstereceğim. Arkadaşlar şurada Jeremy Stirken miydi? O var.
Geronimo, Geronimo, ha Geronimo.
Jeremy'nin işte evet, onun yazısıyla aynı bundaki yazılar. Yani yazıları aynı. Yani şöyle kalınlıkları falan, işte yazılışları, inceliği hepsi aynı bununla.
Peki şey tavsiye eder misin arkadaşlarına elindeki?
Bence de tavsiye ederim. Çok güzel kitaplar.
Bir fareden bahsediyor değil mi?
Evet.
Geronimo Stilton.
Evet.
Bakalım buna. Neyse buraya koyalım. Devam edelim.
Şöyle şuraya koyabilirim.
Düzeltiriz.
Evet. Şey, Kayıp Haritanın Peşinde de işte Mustafa ORAKÇI yazmış. İşte böyle e-mail.
Çok güzel resimleri var, evet.
Evet, çok güzel resimleri var. İşte burada başlat. Burada herhalde özet veriyor. Burada da başlatıyor.
Daha hiç okumadık, bilmiyoruz, evet.
Çok güzel. Evet.
Biraz daha birkaç sayfa, birkaç sayfa çevir.
Böyle. Sonra e, işte baksanıza çok güzel U harfi de. Çok güzel.
Yazılar büyük küçük farklı karakterlerde yazmışlar.
Evet, çok güzel. Mesela bunlar çok güzel oldu. E, yani ilk önce ben bir şeyin gizemi, hani bir şeyin gizemi, onları bitirmeye çalışıyorum.
Bugün okur muyuz bunları? Ha, bir set okuyorsun, onu bitirdikten sonra buna geçmeyi düşünüyorsun.
Evet. Hı hı. Aynı yemek yediğim gibi ben ilk önce peynirden başlıyorsam peyniri bitiriyorum arkadaşlar.
Hmm.
E, zeytinden başlıyorsam da zeytinden bitiriyorum.
Evet, garip bir alışkanlık.
<laughs> E, aynen, evet.
<laughs> İyi.
Bana öyle oldu.
Tamam o zaman.
Arkadaşlar e, bunları almayı unutmayın. Gerçekten çok güzel kitaplar. E, yani genellikle dedektiflerle alakalı. Size bir de şu şunları göstermek istiyorum. Gerçekten müthiş.
Ha, sen okuduğun kendi setini göstereceksin.
Evet. Şey, Gizemli Laboratuvar var bir de. Bu da dedektiflerle alakalı çok güzel bir kitap.
Sanırım okumadın onu.
Evet, onu okumadım. Ee, işte bunlar. Bunları ben e, yemin ederim ki e, dün de, dün şey, bakayım hangisini bitirmiştim dün. Dün Mumya'nın gizemini bitirdim arkadaşlar. Şu içeride olacak, hemen getireyim.
Mumyanın gizemini okudum arkadaşlar. Yemin ederim ki dün akşam altmış dokuz sayfa. Aslında altmış dokuz değil yetmiş altı sayfa. Sadece dokuzdan başladığı için dokuz çıkarıyoruz. altmış dokuz oluyor. Yani bundan tam tamına e, hesaplarsak bir farkla yetmiş e, sayfa okudum dün. Sonra e, ben dünden önceki gün trenin gizemini okudum.
O zaman her gün bir kitap mı okumuş oldun?
Evet, yani bugün her akşam ben bu gizi, bir şeyin gizemi, işte futbolun gizemi, gazetenin gizemi, onları falan okuyorum.
Aa, çok güzel.
İşte sonra dünden önceki günde trenin gizemini okudum. Ee, örneğin şimdi.
O zaman başka bir videoda da bunların özetini anlatabiliriz arkadaşlarımıza.
Evet, evet.
Tamam, öyle yapalım.
Bu da e, on birden başlıyor. Yani yetmiş altı sayfa, yok şey yetmiş beş sayfa okumuş oldum bundan da dünden önceki gün.
Peki içini gösterelim onun kitabı.
İçini gösterelim. Yani bence çok güzel içleri. Bakın böyle resimler var. Hem yazıları da büyük. Hemen bitebiliyor bazen.
Evet. Yani heyecanlı olduğu için de çabucak bir günde bitirebiliyorsunuz.
Yani böyle çok güzel. Evet. Ama yani bir günde bitirmek veya çabucak bitirmek önemli değil arkadaşlar. Siz eğer bunu sevip e, eğlence katıyorsa size, o zaman hemen okuyup bitirmiş olmalısınız. Mesela ben şimdi ben e, bu kitabı dünden önceki günkü kitabı şöyle şu kadara kadar bitirelim demiştim. Bu benim hesabımda. Şimdi şurada okuyordum, tamam mı? Sonra bir arkadaşlar heyecanlandım, ne olacak diye merak ettim. Sonra bir aldım şöyle başına sonuna kadar koydum. Yani e, tam tamına bunu hepsini okumuş oldum. E, bu da aynı şekilde. Onu da göstereyim yine. Bir dakika. Şöyle mumyanın gizemi çok değişik arkadaşlar. Her zaman dedektif var. Dedektiflerin adı Lace ile Maja. Ee, işte bu da mumyamız. Mezarlıktan çıkarmışlar, getirmişler.
Ama bahsetmeyelim. Ona bir sonraki videoda bahsederiz.
Evet, bence de. İşte şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın.